Verilen ifadenin en sade hali sorulmuş. A eksi iki bölü A'daki A'mız yukarıya katlanıp çıkarılabilir. Çünkü rasyonel sayılarda bölme ters çevrilip çarpılabiliyordu. A artı A bölü A eksi iki ile karşı karşıyayız. İlk ifademizde bir görünmeyen bir paydamız var. Bunu A eksi iki ile genişletmemiz gerekiyor. Genişlettiğimiz zaman payımız A kare eksi iki artı A'dan A kare eksi A olarak bulunur. A kare eksi A bölü paydamız ise A eksi iki olur. Burada da A ortak parantezini alabiliriz. Şimdi ilk kesirle işimiz bitti. İkinci kesiri inceleyelim. İkinci parantezimize. Burada da A eksi iki ile genişletmemiz lazım. A eksi iki A ile çarpıldığında A kare eksi iki A eder. Artı bir var. Çünkü ortak payda da direkt payları toplarız. A eksi iki var. A kare eksi iki A artı birin biz A eksi birin parantez karesi olduğunu biliyoruz. Bölü A eksi ikidir. Şimdi bölme işlemine geçelim artık. İki tane kesiri tek tek oluşturduk. İlk kesirimizin sonucu a kare eksi a bölü a eksi iki idi. A ortak parantezinde a eksi bir olarak yazalım. Bölü a eksi iki. Şimdi burada bölme, rasyonel sayıda bölme olduğu için çarpı deyip paya paydayı yani a eksi iki, paydaya da payı yazalım. A eksi birin parantez karesi. Görüldüğü gibi a eksi ikiler birbirlerini götürürler. A eksi birin aşağıda bir tanesini götürürüz. Aşağıda bir tane a eksi bir kaldı. Yukarıda a kaldı. Buradan cevabımız a bölü a eksi bir olarak bulunur. Öyleyse doğru cevabımız D seçeneğidir. Verilen ifadenin en sade hali sorulmuş. İlk kesirimizde payımızın aslında a artı b'nin parantez küpü olduğunu görüyoruz. Bunu bu şekilde yazabiliriz. A artı b'nin parantez küpü bölü a küp artı b küpü de şu şekilde açabiliriz. A artı b çarpı a kare eksi A B artı b kare. Şimdi bölmeyi çarpı olarak yazalım. Paydayı paya yazalım. A kare eksi A B artı B kare. Hemen altına da payı yazalım. A kare eksi B kare. Onu da A eksi B çarpı A artı B olarak yazabiliriz. İki kare fark açılımını kullanarak. Nelerin götürdüğünü bir bakalım. A artı B'nin küpünden bir tane azaltıp kare yaparız. A artı B'nin birini aşağıda götürürüz. A kare eksi A B artı B kareler birbirini götürür. A artı B bir tane de aşağıda var. Bu da bir tane daha azaltır üstteki kuvveti. Payımızda sadece A artı B kaldı. Paydamızda sadece A eksi B kaldı. Öyleyse doğru cevabımız E seçeneğidir. Verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi x eksi dört bölü x artı b ise artı b sorulmuş.
Aşağıdaki ifadeyi inceleyelim. Paydamız xx artı beşe eksi iki olarak ayrılabilir. Yani aslında x artı beş çarpı x eksi ikiymiş. Sadeleştirmeden sonra x artı beş korunmuş, x eksi iki yok olmuş. Demek ki payda ve paydada x eksi iki varmış ve birbirlerini götürmüşler. Aslında payımızın x eksi dört çarpı x eksi iki olduğunu görüyoruz. Bunu dağıtalım. X kare eksi altı x artı sekiz olarak dağılırlar. Aslında bu ifade bize soruda verilen payımız olan x kare artı ax artı b'ye eşittir. X'li terimin katsayısı a, öte yanda eksi altı, yani a eksi altı. Sol tarafta sabitimiz b, sağda sekiz, o zaman b de sekiz oldu. Bunların toplamı ise sekiz eksi altıdan artı iki olarak bulunur. Doğru cevabımız A seçeneği. Verilen ifadenin en sade hali sorulmuş. Biz kök x'e t diyelim. Bu durumda x'imiz t kare olsun. X kök x dediğimiz ifadede t'nin küpü olsun. Bu şekilde daha rahat analiz yapabileceğiz. X kök x var, yani t küp. Eksi üç x var, üç t kare. Eksi üç tane t'miz var. Artı dokuzumuz var. Bölü diyelim. Aşağıda ise sadece t eksi üç var. Şimdi ilk iki ifademizi payda t kare ortak parantezine alalım. T kare ortak parantezinde geriye t eksi üç kalacak. üç ve dördüncü terimimizi de eksi parantezine alalım. Eksi üç parantezine alalım. Buradan ise t eksi üç gelecek. Şimdi bölü diyoruz. Aşağıda da t eksi üç var. Payımızda t eksi üçün her iki terimde de ortak olduğunu görüyoruz. T eksi üç ortak parantezine aldığımız zaman solda t kare kaldı. Sağda ise sadece eksi üç kaldı. Bölü t eksi üç. Payda ve payda da t eksi üçler birbirini götürür. Cevabımız t kare eksi üç olarak bulunur. T kareye biz x diyorduk. X'i gidip yerine yazdığımız zaman, yani t kare x yazıyoruz. Cevap x eksi üçmüş. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Verilen ifadenin çarpanlarından biri hangisi olamaz diye sorulmuş. X kare artı iki x'e t diyelim. İki tane tekrarlandığını gördüğümüz için elimizdeki ifade t kare eksi iki t eksi üçe dönüşecektir. Bu cebirsel bir ifade. T kareyi t t, eksi üçü de eksi üç artı bir olarak açabileceğimizi görüyoruz. Demek ki bizim çarpanlarımız t eksi üç çarpı t artı birmiş. T'yi de yerine yazdığımız zaman x kare artı iki x eksi üç çarpı x kare artı iki x artı birdir. Zaten x kare artı iki x artı bir şimdiden çarpanlarımızdan birisi. X kare artı iki x eksi üçü x'e x artı üç eksi bir olarak açtığımız zaman x artı üç çarpı x eksi bir olarak yazabiliyormuşuz. Sağdaki ifade ise x artı birin parantez karesidir. X artı birin parantez karesi ise x artı bir bir çarpan, x eksi bir de bir çarpan, x artı üç de bir çarpan, ancak A seçeneği çarpanlar arasında değil. Doğru seçenek A seçeneğidir.
Verilen ifadenin en sade hali soruluyor. Payımızda ilk iki terimimizi x küp ortak parantezine alalım. Geriye x kare artı üç kalacaktır. Üçüncü ve dördüncü terimlerimizi ise eksi parantezine aldığımız zaman x kare artı üç kalacak. Paydamızda ilk iki terimimizi x kare ortak parantezine aldığımızda x eksi bir kalacak. üç ve dördüncüyü artı üç ortak parantezine aldığımızda x eksi bir kalacak. Eşittir diyelim. Payımızı x kare artı üç ortak parantezine alacağız. İlk terimimizde geriye x küp kaldı. İkinci terimimizde geriye eksi bir kaldı. Onu da iki küp farkı açılımından x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir olarak yazabiliriz. Şimdi bölü diyelim. Aşağıda ise x eksi bir ortak parantezine alabiliriz çarpanlarımızı. X kare artı üç kalacak. Şimdi payda ve paydada birbirlerine neler götürdüğüne bakalım. X kare artı üçler götürdü, x eksi birler götürdü. Cevabımız x kare artı x artı bir olarak bulundu. Doğru seçenek B seçeneğidir. Verilen ifadeye göre a kare artı b kare artı c kare ifadesi sorulmuş. Bize verilen ilk bilgide her iki tarafın karesini alalım. ikinin karesinden dörde eşit olması gerektiğini biliyoruz. A eksi b artı c'nin karesini şu şekilde yazabiliriz. A'nın karesi artı b'nin karesi artı c'nin karesi artı iki parantezinde A B, ancak b'nin katsayısı eksi olduğu için eksi A B artı A C eksi B C. Bu ifademiz yani A B artı B C eksi A C on dokuz ise burası bunun tam eksilisi olduğu için eksi on dokuzdur. Tabi her iki tarafın karesini aldığımız için burası da dörttü. Bunu unutmayalım. iki çarpı eksi on dokuz eksi otuz sekiz eşittir. Karşıya attığımızda artı otuz sekiz olarak geçer. dört artı otuz sekizden kırk ikiye eşit olur. Zaten sol tarafta kalan ifademiz bize sorulan ifade a kare artı b kare artı c karedir. Yani kırk iki olarak bulunmuştur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. A eksi B altı ise verilen ifadenin değeri sorulmuş. Bize verilen ifadede ilk iki terimimizin iki kare farkı olduğunu görüyoruz. A eksi B çarpı A artı B olarak yazabiliriz. üç ve dördüncü terimlere artı iki ortak parantezini aldığımız zaman A artı B olacaktır. Bölü diyelim. Paydamızda yine A eksi, A kare eksi B kare var. Bunu yine biz A eksi B çarpı A artı B diye ayırabiliriz. Bu sefer eksi iki ortak parantezini aldığımız zaman A artı B gelecektir. Eşittir. Şimdi payımızda A artı B ortak çarpanı var her iki terimde de. A artı B ortak çarpan parantezini alıyoruz. İlk ifademizde A eksi B kaldı.
İkinci ifademizde artı iki kaldı. Bölü aşağıda da a artı b ortak parantezini alabiliriz. Burada da ilk ifademizde a eksi b kaldı. İkinci ifademizde eksi iki kaldı. Görüldüğü gibi a artı b'ler birbirini götürdü. Şimdi bize verilen bilgide a ile b'nin farkı altıymış. Buraya altı yazabiliyoruz. Buraya da altı yazabiliyoruz. altı artı iki sekizdir. Bölü altı eksi iki dörttür. Cevabımız sekiz bölü dörtten iki olarak bulunabilir. Doğru seçenek B seçeneği. Verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi soruluyor. Payımızda ilk iki terimimizi a kare ortak parantezine alabiliriz. A kare ortak parantezinde a artı bir gelir. üç ve dördüncü terimimizi ise eksi parantezine aldığımız zaman a artı bir gelir. Şimdi payı düzenleyelim. A artı bir ortak parantezine alabiliriz bu sefer. İlk terimimizde a kare çarpanı kaldı. İkinci terimde eksi bir çarpanı kaldı. Bölü diyoruz. Paydamızda ise a kare eksi birin parantez karesi var. Paydaki a kare eksi bir aşağıdaki a kare eksi birin birini götürür. Sadece bir tane kalır. Şimdi ifademiz a artı bir bölü a kare eksi biri de iki kare farkından a artı bir çarpı a eksi bir olarak yazabiliriz. İfademiz buna dönüşmüş oldu. Pay ve payda da a artı birler götürdü. Geriye payımızda bir, paydamızda a eksi bir kaldı. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneğidir. Verilen ifadenin en sade hali soruluyor. X kare eksi x eksi ikiyi nasıl açabileceğimize bakalım. X eksi ikiye x artı bir olarak açabiliyormuşuz. Demek ki ilk kesrimizi x eksi iki ile genişletmemiz lazım. Genişlettiğimiz zaman payı, pay, payımız x çarpı x eksi ikinin çarpımından x kare eksi iki x eksi üç olarak bulundu. Bölü paydamız ise az önce bulduğumuz gibi x eksi iki çarpı x artı birdir. Çarpı soldaki kesrimizde de x'e genişletme yaptığımız zaman x eksi iki bölü x'imiz var. Şimdi payımızı xx eksi üç artı bir olarak açabileceğimizi görelim. X eksi üç çarpı x artı bir kalıyor. Yani x artı bir çarpanı paydadaki x artı bir çarpanını götürür. X eksi iki paydadaki x eksi ikiyi götürür. Payımızda sadece x eksi üç kaldı. Bölü paydamızda sadece x kaldı. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneğidir. X pozitif olmak üzere x kare artı bir bölü x kare ifadesinin değeri sorulmuş. X artı bir bölü x'e biz t diyelim. Bize verilen denklemde t kare eksi iki t eksi sekiz eşittir sıfır olarak görülüyor. T kareyi tt, eksi sekizi de eksi dördü artı iki olarak ayırabiliriz. Yani iki tane çarpanımız varmış. T eksi dört çarpı t artı iki. T'yi yerine yazdığımız zaman x artı bir bölü x eksi dört çarpı X artı bir bölü x artı iki eşittir sıfırmış. Yani buradan şunu görüyoruz. X artı bir bölü x'imiz dört olabilir. Ya da x artı bir bölü ikimiz, x'imiz eksi iki olabilir. X pozitifse x artı bir bölü x'in negatif olması mümkün değildir. Yani bu kök imkansız. Demek ki x artı bir bölü x dörde eşit. Şimdi bunu yazalım. X artı bir bölü x dörde eşit. Bu bilgiyle her iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı birdir. iki katı iki artı ikincinin karesi eşittir. Sağ tarafın karesi yani on altıya eşit. iki sağ tarafa atıldığı zaman eksi olarak geçmekte. Solda sadece x kare artı bir bölü x kare kalır. on altı eksi ikiden cevabımız on dört olarak bulunur. Doğru seçenek B seçeneğidir. Verilene göre x artı yirmi üç bölü kök x ifadesinin değeri sorulmuş. Bize verilen denklemde her üç terimimizi de kök x'e bölelim. Kök x artı bir eşittir yirmi üç bölü kök x oluyormuş. Yani aslında şunu görmüş olduk. yirmi üç bölü kök x gördüğümüz yere kök x artı bir yazabilirmişiz. Sorunun bizden istediği şeyi güncelleyelim o zaman. X artı yirmi üç bölü kök x yerine kök x artı bir yazıyoruz. Soru bize zaten x artı kök x'in yirmi üç olduğunu söylemişti. Yani burası yirmi üçmüş. Öyleyse yirmi üç artı birden cevabımızı yirmi dört olarak buluruz. Doğru seçenek B seçeneğidir. Verilene göre a artı birin karesi artı bir bölü artı birin karesi sorulmuş. Denklemde her iki tarafa bir ekleyelim. Sağ taraf altı olsun. Yani a artı bir artı bir bölü artı bir altıymış. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman birinci terimimiz a artı birin karesi artı birinci terimle ikinci terimin çarpımı a artı bir çarpı bir bölü artı birden birdir. iki katı ikidir. Artı ikincinin karesi bir bölü artı birin karesi olur. Eşittir. Sağ taraf yani altının karesi otuz altı. iki karşıya geçtiği zaman eksi iki olarak geçer. Sağ taraf otuz altı değil otuz dörde düşmüş olur. Sol taraftan ikiyi yok ederiz. Görüldüğü gibi a artı birin karesi artı bir bölü artı birin karesi otuz dört olarak bulunur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Verilenlere göre x artı y artı z toplamı sorulmuş. X yerine üç bölü a, b yerine y yerine üç bölü b, z yerine de üç bölü c yazabiliriz. Yani aslında bizden istenen üç parantezinde bir bölü a artı bir bölü b artı bir bölü c'dir. Bunların da paydasını A B C'de eşitlemek istiyoruz. Birincisini B C ile genişletmek, ikincisini A C ile genişletmek, üçüncüsünü de A B ile genişletmek durumundayız. Bu genişletme sonrasında üç ortak parantezinde payımız A B artı B C artı A C oldu. Bölü paydamız ise A B C oldu. Soru bize A B C'yi A B artı B C artı A C bölü iki olarak vermiş. Buradan bu üçlü toplamlar birbirini götürür. iki katlanıp yukarıya pay olarak çıkar. iki kere üçten cevabımız altı olarak bulunur. Öyleyse doğru seçenek E seçeneğidir.